Merhaba arkadaşlar, bugün bir gün kurtarma gemisindeyiz. Arkadaşlar, arkadaşlar Kıbrıs Kurtuluş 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 gününde bu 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 gemi çok büyük bir yordu, yordu oynamış.
Şey kim istiyor? Evet, biliyorsunuz arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı'nda biliyorsunuz Türkler çok önemli rol oynadı ve bu gemide çıkartmada çok büyük işler başardı.
Çıkarma. Evet. Evet arkadaşlar, bir de şu bir, bir de böyle bir uçağımız var.
Burada evet, bu da kullanılan uçak.
Arkadaşlar Kıbrıs'ta ama tam şu Kıbrıs Kıbrıs'ta tam şu karşıda bombalarken bombalarken işte bu, bu uçağı şuradaki uçağı vuruyorlar.
Evet, karşısı da karşısı da şöyle. Evet, ve şöyle bir anıt dikilmiş.
Evet.
Kıbrıs'ın bin dokuz yüz yetmiş dört yılındaki kurtuluşunu simgelemek için.
Arkadaşlar hemen yanında deniz var. Hemen yanında deniz var.
Burası da deniz. Aşağıda bir plaj var.
Arkadaşlar evet.
Birazdan da oğlum aşağıdaki plaja gidecek.